Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir şey yaptım. Saçımı boyattım arkadaşlar. Bunun için güzel bir like gelirse çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada bu iki tane kanalıma da gelecek. Yani Blokçu kanalından izleyenler merhaba. Kırmızı Palyaço'dan izleyenler merhaba. Ee, arkadaşlar bugün işte çok eğlenceli olacak. Yani ama gerçekten boyattım arkadaşlar. Saçında nasıl bonus dersiniz? İşte arkadaşlar ona şekil verdim. Gerçekten şekil verdim bayağı. Güzel şekil verdim saçıma. Ama yani tabii ki de o kadar da güzel olmamış. Ya ben sevmedim açıkçası da. Yani belki siz sevebilirsiniz. Arkadaşlar e, yani saçımı boyatma şeyine güzel bir like gelirse çok sevinirim. Yani arkadaşlar biliyorum like istemiyorum ama bu videoyu isteyeceğim ya. <laughs> Artık isteyeceğim like. Şu an karar aldım. Arkadaşlar e, abonelere göre değerlendiriyorum. E, Blokçu kanalından altı like gelirse çok sevinirim. Kırmızı Palyaço'dan da on like gelirse çok sevinirim. E, ikisini birleştir on altı. Arkadaşlar yani bence bir günde bunu üç like falan patlayabilir yani o derece bir şey. Çok güzel bir şey. Video koyduğumda zaten ben direkt like atıyorum. Siz de çok güzel like atarsınız. Beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi özelliklerinden bahsedeceğiz. Ee, turuncu. Neden ben böyle oynuyorum? Çok beğendim. Çok iyi oynuyorum ya. Çok eğlenceli. Evet, turuncu, sarı, yeşil, mavi, ee, diğer mor falan vardı galiba. Evet, mor. Yani arkadaşlar yani çok uzun sürdü. Bunu yapması da bir saat falan sürmüştür herhalde. Bayağı uzun sürdü açıkçası. Onu söylüyorum. Yani o kadar bekledim ki. Yani çok zor yaptım zaten arkadaşlar. Bayağı güzel olmadı. <laughs> Ay, bayağı güzel oldu diyecektim de. Yani baştan seviyordum da sonradan yani çok sevmedim renklerini. Bir yerden sonra da sevilmiyor ya. Yani cidden ama çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi paylaşmayı, yorum atmayı, özellikle de lütfen lütfen. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Oh be, bir video daha bitirdim. Ve videoyu diyor bitirdiği sanıp bitirmeyen kişi. Ha, hemen şurada ödevlerimi yapayım. Şunu da çıkartayım artık, çok sıcak oldu. Ah, video durmamış. Dur dur dur.